Selamünaleyküm. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Az önce şöyle gördüğünüz tezgahı Karcher'ın buharlı temizleyicisiyle bir güzel sildim. Sonra bir video daha çekeyim dedim. Gazımı alamadım. Tişörtümü çıkarttım. Günlük tişörtümü giydim. Tabii ki aşçı önlüğü ya da mutfak önlüğünü de taktım. İsterseniz bu video patlarsa gelin birinizi de yemeğe alayım. Kendi yaptığım lezzetli yemekleri de birlikte tadarız. Ne? Tabii ki ana konumuz şu anda yemek. İşinizi kolaylaştıracak. Şöyle söyleyeyim. Önce aldım. Böyle bir doya doya kullandıktan sonra işe yarar mı? Çekmeli miyiz videosunu diye bir karar verdikten sonra tabii ki video gelsin dedim. Şöyle göstereyim. Hemen yakınlaştırayım. Handikapını göstereyim önce. Tabii ki markayı söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi lekeler kalıyor. Birçok kullanıcı bunun da lekeler kaldığını söylemiş. Bu kadar pahalı fiyata bir tencere seti alıp bir de üzerine lekeleri gördüğünüzde doğal olarak biraz sinirleriniz bozuluyor ama bozulmasın. Çünkü marifetini gördüğünüzde o bozulma sizin için gerçekten hiç önemli olmayacak. Ben takmıyorum zaten. Zarar vermediği sürece o bozulmanın bir ehemmiyeti yok. Ne mi aldım? Fissler'in Vitavit Premium düdüklü tencere setini aldım. Şöyle gördüğünüz gibi 3,5 litre bir tenceremiz var. Birazdan nasıl kullanacağız, ne yapacağız, temizlik için neler yapılıyor onu da hep beraber paylaşacağım. Bu da 6 litrelik olan. Şöyle söyleyeyim, 6 litrelik olan tenceremize zaten maksimum 4 litre doldurabiliyoruz. 10-15 kişilik bir misafiriniz geldi, rahatlıkla bir kuru fasulye bir de et yemeğini burada yapabilirsiniz, korkmayın. Çekirdek aileyseniz bu size 3,5 litrelik olan yeter. Buna da zaten maksimum dolduracağız. 2,5 litre civarı zaten. 1 litre fire veriyor burada. Şöyle söyleyeyim. Böyle fasulye gibi, nohut gibi şişen yemekler yaptığınızda ise 1'de 2, 1'de 3 oranı var. O orana göre doldurmanız gerekiyor. Ben fasulye yaptım. Fasulye yaparken ya da kuru nohut yaparken 1'de 2'lik kısma kadar doldurdum. Bilmem görünür mü? Şuradan göstereyim ben. Şöyle gördüğünüz gibi şu ölçekler var burada. Buraya göre yapmış oluyorsunuz. Bu da ikinci parçasını gösterdik. Üçüncü parça belki benim için hayat kurtarıcı olan parça bu. Şöyle gördüğünüz gibi altıyla beraber şöyle bir parça geliyor size. Tabii ki yine buharda benim gibi sebze yapıp sağlıklı spor yapıyorsanız sağlıklı beslenmek için buharda sebze için en ideal şeylerden biri. Bu da setin içerisinde. Şöyle bir de bir Fissler'in tencere kapağı geliyor. Şöyle güzel bir uygulama aslında. Hem şunu tencere olarak kullanıyorsunuz. Hem de şunu tencere olarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama benden size tavsiye, evde dandik tencereleriniz varken bunu kullanmanıza gerek yok. Ha, bu markanın tenceresi alınır mı? Bence ekstrem bir çılgınlığı olmayacaktır. Ama şöyle bir düdüklüsü alınır mı? Şöyle söylüyorum, bakın gözü kapalı 10 üzerinden 10 kesinlikle alınır. Tabii benim videolarımın hiçbiri reklam değil. Kendi Kendim aldım ve beğendiğimde sizinle paylaştığım videolar. Gelelim şu meşhur kapağına. Şöyle içinde böyle bir jontası var zaten. Jonta şekil ha. Gördüğünüz gibi gerçekten büyük bir kalın jontası var. Temizliğine gelince şu kapağı temizlerken şurada bir bölüm var. Onu hemen söyleyeyim. Sonra kapağı anlatırım ben. Şurada şöyle bir ayar kısmı var. Şöyle geliyorsunuz. Şu ayarı açıyorsunuz. Evet. Şu bölümü sadece ve sadece nemli bir bezle siliyorsunuz. Sonra tekrar takalım şöyle. Zaten otomatik bir şey var. Şöyle bir gördüğünüz gibi vida kısmı var. Oraya rahat oturuyor. Korkmayın. Ne taraftan yapacağız? Yanlış olur mu? Bir sorun olur mu? Evet, telefon kapandı. Telefonun azizliğine uğradık. Şöyle söyleyeyim. Kulpu da çıkarabiliyorsunuz. Kulpuyla şu ayar düğmesini kesinlikle ve kesinlikle makinede yıkamıyorsunuz. Kulpu çıkarmak için şurada bir mandal var. Şu mandalı çeviriyorsunuz. Ve şu şekilde hemen çevirdiğiniz gibi kulpu da çıkmış oluyor. Zaten yedek kulpları da satılıyor. Şöyle videodayken ne kadar takabiliriz. Gerçi pratiktir ama yine de şöyle şu göstereyim. Birazcık böyle bir ağırlıktan dolayı biraz zorluyor. Yoksa çok pratik o konuda, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet. Tabii evet diyorum ama hale takamadım. Şöyle. Bu defa tamamdır dedim. Kusura bakmayın, bu defa da olmadı. Resmen videonun azizliğine uğradık. Şöyle. Evet. Şaka gibi. Komedi. Biraz <laughs> gülebilirsiniz. Takamadık, evet. Ya, şimdi taktık. Aslında çok kolay da belki videonun verdiği bir heyecanla takamamış olabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bunu bu setimize aldık diyelim. Vita Quick ile Premium arasında ne fark var? Vita Quick'te şöyle bu gördüğünüz ayar düğmesi yok. Bu ayar düğmesi ne işe yarıyor birazdan göreceğiz. Bu ayar düğmesi yok. 2, bunun bir alt modelinde sadece 3 tane, 2 tane pardon ısı derecesi var. Bunda ise 4 tane ısı derecesi var. Şöyle göstereyim ben. Hemen şurada şu gördüğünüz basınçsız, buhar kısmında basınçsız yemek yapmak için ya da sebzeleri pişirmek için. Bir de ise şöyle bir de 1'e verdiğinizde balık gibi. Şöyle 2'ye verdiğinizde biraz daha böyle orta derecede sebzeleri pişirmek için, atıyorum fasulye pişirmek için. Hafif sebze yemeklerini burada, bakliyat ve et yemeklerinde şu 3 ayarını gösteriyorsunuz. Ondan sonra zaten kendisi pişmeye başlıyor. Şunu vurgulayayım, en güzel özelliği bunun patlama özelliği yok. Çünkü içindeki basıncı yüksekse dışarı atıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle renkler var burada. Şöyle sarı geldi mi size diyor ki bu sarı geldiğinde tamam diyor, hemen şey yapabilirsin. Ocağı kısabilirsin. Sonra yeşil geldiğinde diyor ki tamam diyor, artık sen saati tutabilirsin. Yemeğin kaç dakikada pişecekse ona göre ayarlama yapabilirsin. En son Kırmızı geldiğinde diyor ki içeride basınç fazla, istersen ocağın gözünü biraz daha kısabilirsin. Ha, kısmazsanız ne olur? Böyle hafif kırmızı gördüğünüzde çok sorun olmuyor. Ben hep öyle yaptım. Ama risk etmemek için, yemeğin daha lezzetli pişmesi için belki bir küçük göze alıp devam edebilirsiniz. Tencereyle ilgili aktarmam gerekenler bunlar. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Makinede yıkayabiliyorsunuz. Şu kapakla şu bölümdeki iki parça hariç hepsini yıkayabiliyorsunuz. Şunu vurgulayayım. Yemek pişirme sürelerini inanılmaz kısaltacak. Ben bugünlük et pişireceğim tabii ki. Onu da videosunu çekeceğim ben. Şöyle söyleyeyim. Hemen genel bir hatlarıyla aktarayım. Ondan sonra yemeğe de geçmiş oluruz. Eğer karnabahar, brokoli seviyorsanız 3 dakika. Evet. 3 dakika pişme süresine başladı. 3 dakika. 3 dakika 4 dakikada içinde beklettiğinizde muhteşem bir pişmiş efsane bir brokoli ve karnabahar yiyebilirsiniz. Yok benim gibi mesela ben ne yapıyorum ki bunu da videosunu çekeceğim ben. Ben genel olarak şimdi anlatmaya çalışıyorum size. Havucundan, patatesinden, pancarına hepsini koyduğunuzda maksimum 5 ile 7 dakika arasında inanılmaz güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Belki pancar birazcık diri kalabilir. Parçaları ne kadar küçük tutarsanız bu düdüklüde inanılmaz efsane sonuç veriyor. Et yemekleri, kuru fasulye yemekleri ortalama 15 ile 20 dakikada oluyor. Bir 10 dakikada şeyde bekletirseniz, buharında bekletirseniz hem tasarruf da etmiş olursunuz. Ne yapıyoruz? Al dente sebze seviyorsak, brokoli, karnabahar gibi 3 dakika yeterli. Fasulye gibi sebze yemeği seviyorsanız 10 dakika, 15 dakika maksimum yeterli. Daha az da olabilir. Ondan sonra kuru fasulye yemeği seviyorsanız tabii ki 15 ile 20 dakika arasında yeterli. Benim gibi yani yemeğin yanında spor yapıp et de tüketmek istiyorsanız birazdan göreceğiz. Ortalama kuzula dana da hemen hemen aynı pişiyor burada. Belki çok bir sert olursa biraz artabilirsin ama 15 dakikayla 20 dakika arasında böyle dökülen dökülen etler elde etmiş oluyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Birazdan yemeğe geçeceğiz. Belki tekrar olabilir çünkü video kapandığı için bir konsantre bozukluğu oldu. Puan vereyim ben. Hani böyle bir tencere alınır mı? 10 üzerinden 10. Eğer bir misafiriniz geldiyse 1 saat içinde şöyle iki tencereyi de kullanarak tek kapakla, evet, tek kapakla hemen eti pişirdiniz. 20 dakikada, 5 dakikada buharda beklediniz, 25 dakika. Sonra yanına patatesden, brokoliden, havuçtan, karnabahardan, pancardan bir salata hazırladınız. Düşünün, taze taze sebze salatası ya da sebze yemeği zeytinyağıyla böyle güzel böyle ekşili. Bunu da yaptınız mı ne oldu? Orada 10 dakika harcadınız. Alın size 1 saatte 2. Bir de üzerine bir de pilav yapabilirsiniz bunda. Pilav ben denemedim ama ya da herhangi bir çorba yaptınız diyelim. Alın size 3 yemeği 1 saat, 1 saat 10 dakikada yapmış olursunuz. Hemen şöyle bir özelliğe geleyim başıma geldiğinden dolayı sizin başınıza gelmesin sakın.
Ben şu küçük tencereyi aldım. 3,5 tencereli, 3,5 litrelikle buharda yemek pişiririm derseniz sakın sakın kapatmaz, haberiniz olsun. Başıma geldi. Neredeyse tencerenin kulpundan oluyorduk. Şuraya koyduğunuzda, şunu koyduğunuzda şöyle tık indiriyorsunuz zaten. Kesinlikle kapak kapanmıyor, haberiniz olsun. Bunu bunda denemiyoruz. Ha, şöyle altına başka bir şey bulup koysanız olabilir mi? İşte ama siz siz olun. Şu küçükte kesinlikle sebzeleri buharda pişirmeyin. Ne yapıyoruz? Şöyle şunun içine hemen göstereyim ben. Gördüğünüz gibi şunun içine koyuyoruz. Şimdi yemeğimize geçelim. Tabii ki şöyle söyleyeyim ben. Her yemeği yaptığımda bunun videosunu ekleyeceğim ben tabii ki buna. Şimdi bir et yemeği yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi getireyim ben göstereyim. Ayar yerini arıyorum ben. Şurada 0.5 milim var. Görebiliyor musunuz? Tabii görülmüyor ama 0.5 milim var. Mutlaka ve mutlaka su oraya kadar dolmalı. Ya da yağla kızartacaksanız eti, yağ mutlaka en az o bölgeye kadar dolmalı. Dolmazsa ne mi olur? Tabii ki tencerenizin altını güzel bir yapışmış tencereye, ete yapışmış tencereye döndürebilirsiniz. Evet, şimdi yemeğe geçelim. Ben hemen kameranın yerini değiştireyim. Siz de aldığınızda bütün aşamaları görmüş olursunuz.